Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aspiratör temizliği yapacağız ama aşındırıcı kimyasallar kullanmayacağız. Aspiratör temizliği yaparken bence iki seçeneğimiz var. Birincisi bu çelik filtreyi ya bulaşık makinesine atıp temizleyeceğiz ya da varsa buhar makinemizden yardım alacağız. Ben bugün ikinci yöntemi uyguluyorum. Su buharının gücüyle yağı, kiri tamamen söküp atıyoruz. Aspiratör temizliği yaparken en çok yapılan hatalardan biri makine dışında kullanılmaması gereken o bulaşık makine tabletlerini kaynar su altında aspiratör filtresini temizlemeye çalışmaktır. Bu bir temizlik değildir. Akciğerlere, ellere, gözlere tamamen tahriş edici ve toksik etkisi olan bir uygulamadır diyeyim. Ve bu sadece sizi değil, evinizde yaşayan çocuğunuzu, eşinizi, herkesi etkiler. Yeri gelmişken bunu da hatırlatmış olayım. Lütfen makine için üretilen tabletleri dış ortamda kullanmayın. Buharla kirleri biraz yumuşattıktan sonra emniyet kilidini kapatıp makineyi kenara kaldırıyorum. İnsan sağlığına herhangi bir zararı olmayan elde yıkama bulaşık deterjanımı yumuşacık süngere sürüyorum ve köpürtüyorum. Çelik filtrenin her iki yüzünü de şöyle genel olarak temizliyorum. Zaten yağ, kir yumuşadığı için çok kolay bir şekilde temizlenmiş olacak. Duruladıktan sonra son bir kez buharlı fırçayla tekrar üzerinden geçiyorum. Ve filtremiz tertemiz oldu. Dediğim gibi en kolayı bulaşık makinesine atıp tertemiz çıkmasını beklemek. Ama elde temizlemek isteyen veya buhar makinesi olup da bu iş için kullanabilir miyim acaba diye düşünenler varsa diye de hızlı bir video çekmek istedim. Umarım işinize yaramıştır. Buhar makinesi ile ilgili başka neler görmek istersiniz onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.